Selam dostlar, ben Hasan Köroğlu, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz benim için zor bir gün olacak. Benim için çok zor bir video olacak. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama bugün maalesef, gerçekten maalesef artık kanalda yapmam gereken bir şey vardı. Yani sürekli bunu yapmam gerektiğini söylüyordunuz. Yorumlar istila altındaydı. Kanalın zaten adı çıkmış dokuza inmez sekize amına. Kuzenlerinizle yaşadığınız olayları okuyorum videosuna hoş geldiniz. Bu arada on ay aranın ardından saçımı da kestirdim. İlk videoyu çektikten sonra yükledim ve izledikten sonra fark ettim ki e, ilk insan gibiymişim amına koyayım. Dedim saçımı falan kestireyim, kendime bir çeki düzen vereyim. Bu arada arkadaki tablolar artık yok. E, soracaksınız ki neden yok? E, şu burnumdaki şu yüzü görüyor musunuz? O Ozan Yavşağı'nın astığı tablolardan biri. İşte o çerçevenin ne kimse artık suratıma düştü. Az kalsın burnumu kırıyordu ama, ama sıkıntı yok. Ozan'a gereken cezayı verdik. Ee, başımız sağ olsun. Evet, gerçekten korktuğum bir video bu arada. Çünkü artık kuzen denildiğinde YouTube'da akla gelen tek kanal benim herhalde ama. Benim yüzümden kuzeniyle konuşmamaya başlayanlar oldu ki ben de muhatabı biraz azalttım. Şu an izliyorsanız sakın bana mesaj atmayın. Videoda tahmin edebileceğiniz üzere rahatsız edici söylemler olabilir. Artı on sekiz söylemler olabilir. Ee, çok garip şeyler yaşanabilir. Eğer çok rahatsız olursanız e, videoya devam etmeyin. Beni CİMER'e şikayet edin. Evet, isterseniz gelin videoya geçelim. Kuzenimle yatıyorduk. Uyudu sandım. Öptüm dudağından, fark etmiş söylememiş. Yani bu videonun böyle olacağı belliydi. E, böyle başlayacağı da belliydi. Bok vardı çekiyorum bu videoyu. Birbirimize dışkı fotoğrafı attık. Parantez içinde kendi. İyi ki bir bok vardı dedim. İkinci anadan bok geldi abi. Bir de entelektüel biçimde yazmış arkadaş. Dışkı fotoğrafı atmışlar. İyi iyi, dışkı fotoğrafı attıysanız sorun yok. Yani bok fotoğrafı atsaydınız problem başlar. Ben direkt seninle kuzen olmak istiyorum ya, random atmış. Ee, ben direkt derken direkt ne? Şarkıcı direkt mi ama?
Adam olur her tadan aklını kaybet.
Köydeyken kuzenimle aynı odada yatarken üstüme çıkıp bademleme yaparken anneannem oraya girdi. Bademleme ne demek? Anlamadım ama benim ucube takipçilerimden biri yazdıysa normal bir şey değildir. Senin ben anana... Kuzenimle seni izleyip birlikte çektik. Çok süperdi. Furkan sana sağdan bir tane kapatacağım. Kuzenim kuzenimle evlendi. Millete ailemi anlatırken bu kuzenim o da kuzenim deyince kötü hissediyorum. Ee, bir kuzenin adı Kemal, diğerinin adı da Selvi olabilir mi? Hiç öylesine sordum. Kuzen kardeştir arkadaşlar. O kadar çek insan varken var, kuzeninizi mi buldunuz ama? Harbiden oğlum, gidin dayınızı amcanızı falan. Kuzenimle bisiklet sürüyorduk mahallede. Sonra köpek kovaladı. Bak ilk defa normal bir anı gelmiş. Yani böyle şeyler yazmak zor değil. Yok kuzenime bok yolladım. Yok kuzenimi gittim. Gerek yok abi böyle şeylere. Mahallede sonra köpek kovaladı. Kuzen de otobüsün altına girdi, öldü.
Hay şu dilimi sik.
Çok ilgi gördü.
Kuzenim dayıma sinirlenmiş. Anama bunların soyu bozuk diye dert yanıyor. Annemle dayım kardeş. Dostum iyi ki annenle dayının kardeş olduğunu belirttin. Ee, yoksa biz burada hepimiz annenle dayını fuck buddy sanacaktık. Ben senin kuzenini. Bak. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah.
Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Ama namussuza dur.
Neyse adam en azından kendi kuzenine... Oğlum ben ne diyorum ama. Kuzenlerim video izliyorsanız kusura bakmayın. Ee, bu videodan sonra bana mesaj atmayı falan da çalışmayın. Hepinizi çoktan engelledim. Siktirin. Kuzenimle hiç garip bir anım yok. Oğlum bundan daha garip ne var bu kanalda? Dostum sana bizzat ben teşekkür ediyorum. Kuzenin hiç garip bir anın olmadığı için. Yani beni videonun ortasında en azından bir frenlemiş, bir rahatlatmış oldun. Az daha basur olacaktım amına. Kuzenim ağzıma osurmuştu. Onlara gittiğimde de ayağımı diyor ve fotoğrafını çekiyor. Senin kuzenin Deccal mı amına? Oğlum bak şimdi diyeceksiniz ki abi yani ben bunu story attım bu arada. Instagram adresimde bu, gelip böyle videolara dahil olabilirsiniz çekeceğim zaman. Beni de takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki abi sana normal bir anı falan gelmiştir, sen almamışsındır. Oğlum vallahi de yok, billahi de yok. Bak iki bine, iki bine yakın falan böyle anı geldi. Belki gözümden kaçan bir iki tane normal şey vardır ama geri kalan hepsi yok kuzenim ittim, yok kuzenimin ağzına attım, yok kuzenim ağzıma olsun. Kuzen anti Atatürkçüydü. Ben de onu dinleyip Atatürk kötü diyordum. Şu an Atatürkçüyüm. Yani sen en azından doğru yolu bulmuşsun. Çocukken zaten manipüle edilebilme ihtimalin çok yüksek olduğu için yani sana diyecek bir şey yok ama kuzenim muhtemelen büyük. Yani öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum öyle mi ama öyleyse şunu bil ki dostum. Her orospu çocuğu anti Atatürkçü değildir. Ama her anti Atatürkçü orospu çocuğudur. Saygılarımla. Kız kuzenim bana makas öğretmişti Barbie'lerim üstünde. Barbie'lerin üstünde nasıl makas öğretti? Biz oyuncak araba üstünde öğrenmiştik makas amına. Abi şaşıracaksın belki ama ben kuzenlerimden herhangi birini gitmedim. Dostum gerçekten bu videoda beni şaşırtan ikinci kişi oldun. Seni tebrik ediyorum ve bu hediyeyi sana gerçekten vermek istiyorum. Sen cebimde olacak. yedi sekiz yaşlarımızda kuzenimle felçli yatalak babaannemi gıdıklamıştık. Şaka olsun diye. Al işte. Gıdıklandım mı bari ama? Kuzenimin bebekken bezi taşmış. Ben de yerde bulup ağzıma atmışım. Ya bu da yeni mi çıktı bak. Hadi kuzenim şeyi biraz geçmiş. Ee, story'den gördüm biraz. Hani o şey biraz geçmiş. Şimdi bok fetişi başlamış bunlarda. Usta bende kuzen anısı falan yok. Bunu da itiraflar arası rahat bir nefes al diye yazıyorum. Seviliyorsun.
<sighs> Teşekkür ederim dostum. Buna ihtiyacımız vardı. Abi az da sen anlat. Oğlum ben ne anlatayım? Benim anılarım normal kuzenlerimle. Biz kuzenlerimizle buluştuğumuzda oturuyorduk. E, çayımızı içiyorduk. Siyaset hakkında konuşuyorduk. Kendi hayatlarımız hakkında konuşuyorduk. Konuşma ettikten sonra ben cesetleri nereye saklayacağımı düşünüyordum. Benim baba tarafı Kürt ve bir kuzenim bizde Kürtsünüz diye dalga geçiyordu. Sen nesin abi? Ben Türk'üm. Yani niye bana sordun onu anlamadım.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Ananı avradınız. O yüzden gizli şehir değiştirdik ve şehirler arası üç saat falan akşam dokuzda geldik. Hala bilmiyorlar. Yani şu ana kadarki en normal, hatta tek normal anı buydu. Gayet tatlı, güzel, adrenalin dolu, yapılabilecek, kuzeninle yapılabilecek bir şey. Bunu biz de yaptık bu arada. Kuzenlerle değil, arkadaşlarla yapmıştık ama yani tatlı bir anı. Anne bu arada izliyorsan o gün okulda değildim. Camide Clash Royale oynadık. Al. İşte bazen görüyorum orada burada soruyorsunuz. İşte yok bu ülke neden gelişmiyor? Yok bu ülke niye ileri gitmiyor? Refah seviyesi niye yüksek? Camide Clash Royale oynadık. La geri zekalı Clash of Clans oynasana. Karımla anılarımı ne yapacaksın anlamadım. Karınla demedim, kuzeninle. Orospu. Taş önümüzü ölçtük. Ee, kaç çıktı bari, benimkini çeyreğe edebildi mi? Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Aslında daha çok var ama ben artık direnemiyorum. Çünkü çok kötü şeyler var. Yani tahmin edebileceğiniz gibi oğlum Hasan Köroğlu kanalındasınız. iki bin yirmiden beri sosyal medyadayım. Şu ana kadarki en zor çektiğim video buydu. Neyse, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp beni CİMER'e şikayet etmeyi sakın unutmayın. Zaten olur da bir sivil polis falan bu videoyu izlerse muhtemelen bu yine beni son görüşünüz olabilir. Neyse dostlarım, arayı çok açmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.